Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere menopoz döneminde göbek bölgesinden nasıl kilo verebilirsiniz bu konuyu anlatmak istiyorum. Menopoz her kadının yaşadığı doğal bir süreçtir ve bu süreçte maalesef hem metabolizma hızımız yavaşlarken hem de vücudumuzda progesteron ve östrojen seviyelerinde azalma olur. Buna bağlı olarak da aylık menstrüel döngü sona erer ve gün içerisinde sıcak basması, aşırı terleme, bir anda donma hissi gibi farklı e, hissiyatlara neden olur ve duygu durum bozukluğuna da neden olabilmektedir. Menopoz döneminde görülen en sık e, belirtilerden bir tanesi de ve hemen hemen menopoza girmiş her kadının ortak problemi olan bu göbek çevresindeki yağlanma da aynı zamanda hormonal değişim kaynaklı oluşmaktadır. Bu göbek bölgesindeki yağlanma maalesef kan kolesterol seviyesinin, kan trigliserit düzeyinin ve aynı zamanda insülin direncinin yükselmesine neden olur ve maalesef kalp damar rahatsızlıklarına da yol açabilmektedir. Genellikle menopoz genetik faktörlere bağlı olarak, stres faktörüne bağlı olarak menopoza girme süreci değişkenlik gösterir. Aynı zamanda çok sağlıksız besleniyorsanız da yine erken menopoza girebilirsiniz. Burada önemli olan faktörlerden bir tanesi özellikle stres. Çünkü bazen danışanlarımda da görüyorum, aşırı stres nedeniyle olması gerekenden çok daha erken yaşta menopoza giren danışanlarım var. Bu yüzden stres faktörünü hayatınızda mümkün olduğunca minimuma düşürmeye çalışın. Ve genetik faktörler. Genetik faktörler de aynı şekilde eğer anneniz kaç yaşında ortalama menopoza girdiyse siz de bu yaşlarda menopoza gireceksinizdir. Bu yüzden genetik faktörler de oldukça önemli bir etkendir. Menopoz döneminde özellikle de göbek çevresindeki yağlanmadan şikayetçiyseniz siz de dikkat etmeniz gereken bazı kurallar var. Bunlardan ilk başta gelen kuralımız aşırı derecede hayvansal gıda tüketmemelisiniz. Bu dönemde metabolizma hızı yavaşlamakta, vücudunuzdaki kas oranı azalmakta, kas kütlesinde azalmalar görülür ve aynı zamanda da kemikler güçsüzleşir, kemik içi boşalır ve maalesef kemik erimesi görülür. Bu yüzden kalsiyum kaynaklı bir beslenme, düşük enerji oranında bir beslenme düzeni, bu yüzden düşük kalorili bir beslenme düzeni, günlük vitamin ve mineral ihtiyacınızı karşılayacak şekilde beslenmeniz oldukça önemli. Yine kalsiyum kaynaklı olmasına da dikkat etmelisiniz.
Menopoz döneminde göbek çevresindeki yağlanma tüm kadınların ortak problemi olduğu için bu noktada kalsiyum ağırlıklı beslenme düzeni çok önemlidir. Günlük aldığınız kalori miktarının düşük olmasına ancak vitamin ve mineral açısından zengin olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. E, aynı zamanda ana ve ara öğünlerinizde bol bol kalsiyum kaynaklı gıdalara da ağırlık vermeniz bu süreci göbek bölgesindeki yağ yakımını hızlandırmanıza da yardımcı olacaktır. Şimdi burada e, vücudumuzdaki östrojen seviyesi azaldığı için aslında biz menopoza giriyoruz ve menopozun maalesef yan etkileri vücudumuzda oluşuyor. Ancak bazı gıdalar var ve bu gıdalar vücudumuzda aynı östrojen e, görevi görüyor. Yani biz fitoöstrojen dediğimiz besinleri aldığımızda sanki bunlar vücudumuzda östrojen salgılanmış gibi e, vücudumuzun dengelenmesine yardımcı oluyor. Peki bu besinler nelerdir diye sorarsanız tofu, susam, öğütülmüş keten tohumu, maydanoz, brokoli, lahana, kuşkonmaz, civan perçemi, ıhlamur bu e, gıdalara daha fazla ağırlık verebilirsiniz. Menopoza bağlı oluşan yan etkileri e, minimuma düşürmüş olacaksınız. Menopoz dönemindeki kadınlarda yapılan bir çalışmada da e, soyanın menopozun e, getirdiği bu yan etkileri hafiflettiği görüldü. Özellikle Asyalı kadınlar soyayı çok fazla yerler. Biz de soyayı günlük beslenmemizde yeterli ve dengeli bir şekilde yer verdiğimizde menopoza bağlı oluşan bu ateş basmalarını, sıcak basmalarını minimum düzeye düşürebiliriz. Evet, menopoz döneminde uygulayabilmeniz için sizinle bir günlük bir beslenme programı paylaşmak istiyorum. Burada sabah uyandığınızda iki bardak kadar limonlu veya sirkeli suyunuzu içebilirsiniz. Ardından kahvaltıda bir tane haşlanmış ya da tavada yumurtanızı, yanında üç yemek kaşığı kadar az yağlı lor peynirinizi, lor peynirinizin üzerine ekleyeceğiniz bir tatlı kaşığı kadar öğütülmüş keten tohumu veya susam gene östrojen seviyesinin yükselmesine yardımcı olacaktır. Yanında bol söğüşümüzü ve eğer ihtiyaç duyuyorsak bir ince dilim yirmi beş gram kadar tam tahıllı ekmeğimizi tüketebiliriz. Kahvaltımızı yaptıktan sonra e, öğle yemeğinde şimdi sıra. Öğle yemeğinde ise sekiz yemek kaşığı kadar zeytinyağlı lahana, brokoli, ıspanak, kabak sote gibi zeytinyağlı bir sebze yemeğimizi yiyebiliriz. Bu zeytinyağları yaparken bir kilo zeytinyağlı sebze yemeğimize iki yemek kaşığı yağ kullanmamız gerekiyor. Lütfen yemekleri yaparken çok fazla kavurma, kızartma gibi yöntemler kullanmayın. Daha çok fırında, ızgara ya da haşlama gibi pişirme yöntemlerini kullanın. Kahvaltı ve öğle yemeğimizi yaptıktan sonra şimdi sıra ara öğünde. Ne yapıyoruz? Göbekteki yağlarımızı yaksın diye kalsiyum kaynaklı gıdalara yöneliyoruz. Yani bir bardak kefirimizi, dört yemek kaşığı kadar ev yoğurdumuzu veya bir bardak ayranımızı içebilirsiniz. Aynı zamanda meyve olarak gene östrojen salgılatan hurma tercih edilebilir.
veya kuru üzüm yiyebilirsiniz. Şimdi sırada ise akşam yemeğimiz var. Akşam yemeğinde sekiz yemek kaşığı kadar mercimek yemeği veya az yağlı bir az salçalı nohut, kuru fasulye veya barbunya yemeği tercih edebilirsiniz. Yanında bol salata ve dört kaşık yoğurt ile birlikte. Haftanın iki günü mutlaka akşam yemeklerinde ızgara, fırında ya da buğulama şeklinde yapılmış balık tercih edin. Balık kan kolesterol seviyesinde dengelenmesine yardımcı olacaktır. Geri kalan günlerde de haftanın bir günü ızgara tavuk veya hindi, bir günü ızgara köfte ve diğer günlerde zeytinyağlı sebze yemeklerini değerlendirebilirsiniz. Evet, gün içerisinde düzenli öğün tükettiğinizde hem yağ yakımını aktifleştireceksiniz hem de daha enerjik ve dinç hissedeceksiniz kendinizi. Tabii bunları yaparken gün içerisinde içtiğiniz su miktarı da çok önemli. iki buçuk üç litre aralığında mutlaka su içmeye çalışın. Yani kilogram başına otuz üç milim mutlaka su içelim ki hem hormonal değişime bağlı vücudumuzda oluşan ödemleri rahatlıkla atalım hem de kilo verme sürecimizi desteklemiş olalım. Evet, bugün sizlere menopoz döneminde göbek bölgesinden nasıl kilo verebilirsiniz bu konuya değindim. Sizin de bu konuyla alakalı bana sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına sorularınızı yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.